İnternette gezinen o garip, bazen anlamsız ama bir o kadar da eğlenceli şeyler. Evet, mimler. Başlarda sadece internetin saçma sapan yan ürünü diye düşündüysen hazır ol. Çünkü meme dediğin şey düşündüğünden çok daha derin, kültürel ve hatta politik bir mesele. Üstelik kökleri internetten önceye kadar gidiyor. Yani bugünkü konumuz meme ve meme kültürü. Hazırsanız başlıyorum. Meme dediğimiz şey aslında Richard Dawkins'in 1976'da The Selfish Gene kitabında ortaya attığı bir bilimsel terim. Yunanca mimema yani taklit edilen kelimesinden geliyor. Dawkins mimleri genlerin kültür versiyonu olarak tanımladı. Yani tıpkı genler gibi beynimizden beynimize atlayarak çoğalabilen fikirler. Ancak internet mimleri Dawkins'in orijinal tanımından farklı bir yöne evrildi. Daha mizahi, görsel ve popüler bir forma dönüştü. Ama bu mimlerin sadece internetle var olduğu anlamına gelmiyor tabii ki. İnternetten önce de mimler vardı. Halk efsaneleri, atasözleri, anonim şakalar, duvar yazıları, sokak karikatürleri. Hepsi bu kültürün ataları. Mesela kahvede anlatılan o meşhur hikayeler aslında viral olmuş mimler sayılabilir. Hatta İkinci Dünya Savaşı sırasında İngilizler halkı motive etmek için Keep Calm and Carry On posterleri bastı. Bu poster 2000'lerde internette yeniden keşfedilip ironik bir meme haline geldi. Örneğin Keep Calm and Drink Tea gibi varyasyonlarla yeniden popüler oldu. Bu, meme kültürünün sadece internetten çıkmadığını gösteren harika bir örnek. İnternetle birlikte mimler daha rahatsız edici ama özgürleştirici bir hal de aldı. Artık bir meme sadece bir laf değil, hareketli gif, caps, video, hatta meydanlarda slogan olan bir cümle olabiliyor. İster bir kedi gifi, isterse bir direniş pankartı. Hepsi aynı zincirin halkaları. İnternetin yaygınlaşmasıyla mimler adeta evrim geçirdi. Eskiden bir espri komşu mahalleye ulaşana kadar günler geçerken şimdi saniyeler içinde dünyanın öbür ucuna yayılıyor. İnsanlar kelimelerden çok görsellere hızlı tepki veriyor. Bu yüzden basit ama çok şey anlatan bir meme uzun bir yazıdan daha etkili yayılabiliyor. İlk yıllarda forumlar ve bloglarda basit görsel caps'ler vardı. Üstünde yazı olan tek karelik şakalar. Örneğin Türkiye'de 2000'lerin sonunda futbolda Fenerbahçe 6-0 caps'leri, televizyonda Leyla ile Mecnun sahneleri ve gündem caps'leriyle başlayan bu akım kısa sürede Facebook sayfalarına, Twitter floodlarına yayıldı. Sonra Vine ve TikTok gibi platformlar çıktı. 6-15 saniyelik videolarla mizah hem hızlandı hem de çeşitlendi. Danslar, düetler, sokak röportajlarından alınan komik anlar. Ama aynı zamanda politik eleştiriler ve toplumsal dayanışma mesajları da buradan yayıldı. E tabi gifler de cabası. Duygularını ifade etmek için bir film sahnesini tekrar tekrar oynatabilmek. Kimi zaman günlük dertler için, kimi zaman güçlüye karşı ince bir taşlama için kullanılıyor.
2010'ların ikinci yarısında Dunk ve Shitpost mimleri patladı. Bunlar bazen anlamsız ama bir şekilde güldüren şeyler. Ve tabii ki unutmamak gerekiyor ki absürtlük de bir politik tavır olabilir. Tıpkı Dadaizmin 100 yıl önce yaptığı gibi saçmalık bazen düzenin saçmalığını gösterir. Mimler artık sadece internet gençliğinin oyuncağı değil. Filmden müziğe, spordan edebiyata her yerde. Hollywood bile internet mizahını yer yer filmlerine dahil edebiliyor. Örneğin Örümcek Adam, Örümcek Evreni'nde filminin açılışında 1960'ların çubuklu dondurma Örümcek Adam mimi kullanıldı. Ve yine viral şarkılarda da örneğin Gangnam Style, Old Town Road kendi başlarına değil onlara yapılan binlerce şaka, remix ve caps ile kült haline geldi. Gangnam Style'ın ikonik dansını tabii ki burada dikkate almazsak. Spor dünyasında da durum aynı. Michael Jordan'ın Crying Jordan yüzü yıllarca her yenilgide paylaşıldı. Siyasetçiler de nasibini alıyor tabii ki mimlerden. Liderlerin gafları, donuk bakışları ya da yanlış adımları saniyeler içinde mime dönüşüyor. Kısacası mimler ortak bir dil haline geldi. Aynı şakayı anlayanlar arasında görünmez bir dayanışma hattı kuruyor. Bu hem eğlenceli hem de politik olarak güçlü bir kültür oldu. Şimdi geldik en kritik kısma: mimlerin toplumsal ve politik etkilerine. Mimler sadece güldürmüyor, toplumsal hareketlerin de parçası oluyor. Seçim dönemlerinde de mimler propaganda araçlarına dönüşüyor diyebiliriz. Amerika seçimlerinde de adayların her hatası ya da tuhaf pozu saniyeler içinde mime dönüşüyor. Kriz dönemlerinde de mimler hem dayanışma hem eleştiri aracı oldu. Black Lives Matter ve Me Too hareketlerinde mizah acı gerçekleri paylaşılır bir dile çevirdi. 2020-2021 pandemi sürecinde When Covid is Over mimleri umutsuzluğu ve belirsizliği mizahi bir şekilde anlattı. Akademisyenlerse mimleri resmi söyleme karşı halkın hızlı ve etkili karşı anlatısı olarak tanımlıyor. Yani bu işin şakası yok. Mimler ezilenin sesini yükseltebileceği bir alan. Ancak mimlerin dezenformasyon yayma riski de var. Yanlış bilgi içeren capsler hızla yayılabilir. Bu yüzden eleştirel bakmak da önemli. E tabi mimlerin ticari etkisi de büyük. Markalar müşterilerin ilgisini çekmek için mimlere sarıldı. Netflix, Nike, HubSpot gibi devler kampanyalarında viral mimleri kullanıyor. Netflix dizilerinden capsler paylaşırken örneğin Domino's İngiltere mizahi temalarla müşterilere yaklaşıyor. Ama meme kullanırken markalar dikkat etmek zorunda. 2017'de Pepsi'nin Kendall Jenner'lı protesto temalı reklamı tam bir felaketti mesela. İnternet, "Kendall lütfen ona bir Pepsi ver" mimleriyle dalga geçti. Bu da Pepsi'ye büyük bir geri tepme yaşattı. Buraya küçük bir politik not. Mimler halkın özgür ifade biçimi. Şirketler bunu paketleyip satmaya çalıştığında o özgürlük alanını daraltmış oluyor. Yani mizah pazarın malı değil, halkın dili olmalı.
Geldik Türkiye'deki meme kültürüne. Türkiye'de meme kültürü tarihsel ve toplumsal dokunun tam ortasında şekilleniyor. Mimler burada sadece eğlence değil, halkın gündelik hayatı, sokak dili, yerel mizah ve politik hafızasının bir birleşimi. Dizilerden ve filmlerden alınma dramatik sahneler, örneğin Erdal Bakkal'ın donuk bakışları, güncel politik gelişmelerin eleştirisine dönüşebiliyor. 90'lar dizilerinin sahneleri ekonomik krizden otoriterleşmeye kadar ironik bir araç haline geliyor. Türkiye'de var olan goygoy kültürünü de özgün bir meme biçimi olarak tanımlayabiliriz aslında. Goygoy sadece boş şaka değil, toplumsal baskılara, ekonomik sıkıntılara ve adaletsizliklere ince bir dokundurma. Yerel motifler de önemli tabii ki. Minibüs arkası yazılar, düğün salonu afişleri, mahalle bakkalının esprili notları. Bunlar internete taşındığında hem nostaljik hem eleştirel bir güç kazanıyor. Türkiye'de mimler üstten gelen kültüre değil, halkın yarattığı ve yukarıdakilere laf soktuğu kültüre hizmet ediyor. Bu yüzden hem dayanışma aracı hem politik hafıza görevi görüyor diyebiliriz. Mimler sadece politik eleştiri ya da toplumsal mesaj taşımıyor tabii ki. Aynı zamanda saf, absürt ve kahkaha attıran bir eğlence kaynağı. İnternet mimlerinin ilk örnekleri 2000'lerin başında forumlarda ve bloglarda ortaya çıkan basit caps'lerdi. Mesela Bad Luck Brian bir lise öğrencisinin talihsiz fotoğrafından doğan ve yıllarca güldüren bir fenomene dönüştü. Ya da Grumpy Cat, suratsız bir kedinin tek kareyle dünya çapında ün kazanması. Hatta daha erken dönemlerden Dancing Baby animasyonu 1990'ların sonunda e-posta zincirleriyle viral olup internetin ilk absürt eğlencesi haline geldi. Tabii ki Pip the Frog'u unutmak asla olmaz. Matt Fury'nin 2005'teki çizgi romanından doğan bu kurbağa önce masum bir sad frog olarak duygusal anları ifade etti. Sonra her türlü mizaha uyarlandı. Sınav stresi, ilişki dramaları, hatta absürt shitpostlar. Bir başka efsane Doge. Sevimli bir Shiba Inu köpeğinin "Wow, such meme, very funny" gibi kırık İngilizceyle yazılmış capsleri 2010'larda interneti kasıp kavurdu. Doge o kadar popüler oldu ki bir kripto para birimine bile ilham verdi. Ve tabii ki benim de kişisel favorim olan Smudge the Cat. Masada oturan, karşısındaki kadınla sanki kavga ediyormuş gibi duran o beyaz kedi. 2019'da viral olan bu meme özellikle Woman Yelling at Cat formatıyla her türlü komik duruma uyarlandı. Patronla tartışma, diyet bozma anları, hatta politik göndermeler. Bu mimler bazen sadece bir anlık gülüş için var. Bazen de bir neslin ruh halini yansıtıyor. Distracted Boyfriend mimi mesela hem ilişki şakalarına hem öncelik değiştirme esprilerine malzeme oldu. Bir başka popüler örnek olan Expanding Brain, giderek karmaşıklaşan düşünceleri absürt bir şekilde gösteren bir şablon. Herkesin kendi hayatından bir şeyler bulduğu bir klasik. Absürt mimler sadece gülmekle kalmıyor, bir topluluğun ortak mizah anlayışını, yani bizden hissini yaratıyor. Ve tabii ki mimlerin o anlamsız komik tarafı shitposting'in atası sayılır.
İnternet mizahında işler o kadar hızlı dönüyor ki bazen neyin şaka, neyin gerçek olduğunu anlamak imkansızlaşıyor. Bu katmanlı ironi denilen şey önce bir gönderiyle alay edip sonra onun alaycılığını bile alaya almak. Bu sürecin en uç noktası shitposting. Yani amaçsız, bağlamdan kopuk, çoğu zaman anlamsız içerikler üretmek. Örneğin Big Chungus, obez bir Bugs Bunny karakterinin anlamsızca viral olması shitposting'in absürtlüğünü gösteriyor. Hiçbir anlamı yok ama herkes paylaşıyor. Bir başka örnek This is Fine köpeği ama shitpost varyasyonlarında daha da absürtleşerek yangın içindeki köpeğin her şey yolunda demesi gibi günlük kaosu temsil ediyor. Tabii ki efsane Peep the Frog'a değinmeden burada da olmaz. Peep the Frog da shitposting'in kralı. Örneğin Peep as a Crying Philosopher veya Doge and Peep in a Surreal Argument gibi absürt montajlar Reddit'te ve Twitter'da dolaşıyor. Smudge the Cat bile shitpostlara karıştı. Mesela kedinin I hate vegetables yazısıyla sebze tabağına bakarkenki hali anlamsız ama komik bir klasik. Shitpostlar Reddit'in r/shitposting subreddit'inde veya Twitter'daki hourly shitpost hesaplarında bolca bulunuyor. Mesela rastgele bir görsele nobody 2 nokta ve me 2 nokta yazıp absürt bir davranış eklemek klasik bir shitpost taktiği. Meme üretimi artık sadece gençlerin değil, her yaş grubundan insanın katıldığı bir süreç. Türkiye'de çoğunlukla Y kuşağının Facebook'ta, Twitter'da, hala Twitter diyorum evet, Instagram'da caps üretip paylaşması. Küreselde Reddit, Twitter, tekrar Twitter, Instagram ve TikTok önde. TikTok ve YouTube Shorts'lardaki kısa videolarda mimleriyle meşhur ve yine Türkiye'de WhatsApp grupları ve Telegram kanalları da aktif platformlar. Ama mimlerin ömrü kısa. Ortalama birkaç hafta, nadiren birkaç ay. Örneğin Distracted Boyfriend gibi bazı mimler yıllarca popüler kalsa da çoğu çabuk unutuluyor. Meme üreticileri bireylerden topluluklara, hatta markalara kadar genişledi. Ama gerçek viral mimler kullanıcıların spontane üretimleri oluyor. Evet, gördüğünüz gibi meme dediğimiz şey internetten çıkan saçma şeyler olmaktan çok uzak. Kültürün, tarihin, toplumsal hareketlerin, ekonominin ve siyasetin iç içe geçtiği devasa bir olgu. Mimler özgür düşünceleri yansıtsa da dezenformasyon riski taşıyabilir. Yanlış bilgi içeren bir caps hızla yayılıp kafa karıştırabilir. O yüzden eleştirel bakmayı da unutmamamız gerekiyor. Bir dahaki sefere bir caps gördüğünde bu sadece bir şaka değil, bir fikir taşıyıcısı diye düşün ya da hiç düşünme, direkt gül. İkisi de meme'in güzelliği sonuçta. Ve bugünlük benden bu kadar. Videoyu beğendiysen beğeniye tıklamayı, kanalımı ve içeriklerimi beğeniyorsan abone olmayı ve yorumlarda en sevdiğim mimi belirtmeyi unutma. Ve evet, geldik o seslenmeye. Beni 5 yıl sonra dinleyecek o kişi, umarım keyif almışsındır ve beni dinlemeye devam edersin. Bay bay.